Bir tane bir videomuz vardı çekmeye çalıştığımız. O şanssızlık eseri ses dosyasını kaybetmiştim. Çok güzel bir bölüm olmuştu ama yükleyememiştik. Şimdi onu bir daha deneyeceğiz. Bakalım aynı güzellikte olacak mı? Murat yanımızda. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba canım. Kendisi gördüğünüz gibi şu anda flare gun'ı tutuyor. Aynı zamanda bir chopper motorla eskortluk yapacak bu bisikletli ekibe. Gayet atletik sporcu arkadaşlarımız var. Başlayalım mı Murat? Gönder flare gun'ı yukarı doğru ve ilk hareketi başlatıyoruz. <laughs> İleride bu arada kaza oldu. <laughs> Tam kazanın olduğu yere de senin flare gun düştü. Şimdi arkadaşlar güzergahımız oyunun hemen hemen bütün yüz ölçümünü gezeceğiz. Yaklaşık 20-25 dakika sürecektir diye tahmin ediyorum. Yavaş tempoda başlayacağız. Burası bir süre böyle bayır yukarı çıkıyor. Ondan sonra aşağı doğru iniyor hatırladığım kadarıyla. Aşağı doğru inerken pedallarız artık. Tam gaz gideriz. Şimdi şöyle arkaya doğru bakayım ne alemdesiniz. Oh çok güzel, herkes yerleşmiş. Yalnız arka arka yapın abi. Yan yan geziyorsunuz şu an. Tam böyle ip gibi olalım. Murat kontrol sende. Artık bundan sonrasını sen yönetiyorsun. Bir öne geç, bir arkaya geç. İstediğini vurabilirsin.
Asayiş Berkemal.
<laughs> Asayişte sıkıntı yok mu?
Arka takım biraz kaptırın. Bu ne yavaşlık ya?
<laughs> Şimdi bayır aşağı dediğim bölüme geldik. Arkadaşlar yol bisikleti kullanıyorsunuz. Bir alt gidonun bir alt kısmına geçiyorsunuz şu şekilde. Ben gamepad'den L1'e basıyorum. Sizin klavyede bu nasıl yapılıyor bilmiyorum ama şu anda profesyonel bir sürüşe geçtim. Bir de FPS kamerasına geçeyim mi? Evet. Of, gerçekçilik oldu iki kat. Gerçekçilik trilyon. Şu an motoru geçiyorum yani.
Ha?
<laughs> Yani geçiyordum.
<laughs>
<laughs> Sen biraz böyle önümüzden önümüzden git, trafik hakkında bilgi ver bize. <laughs>
Arkaya bakıyorum ya. Arka şu an o kadar düzenli ki. Hiç olmadığı kadar düzenli.
Aa yukarı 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 döneceğiz buradan, pardon. Az daha yanlış yola giriyordum. Son anda. Hava sıcaklığından falan bahset ya.
<laughs> Oğlum ben şeyim ya.
<laughs> Mevsim normallerinden bahset.
Mevsim normallerinin biraz üstünde gibi hava sıcaklığı.
Çok üstündeyiz şu an. Trafik seyrek sayılır. Bisiklet sürmek için ideal koşullar.
Trafik hakikaten şu an çok sakin.
Evet. Bir online'da
İleride köprü açılmışsa ileride demek ki.
<laughs> olamayacak kadar sakin şu an trafik. Yalnız burada da bir ikiye ayrılma durumu var. Murat nereden gidiyorduk ya?
Respect biraz kendine şey yap ya. Çeki düzen var, ne yapıyorsun ya?
Geride kalanlar varsa yavaşlayayım.
Patlıcan mı lan bu? Yok patlıcan değil. Kim bu? Mars. Aferin ne var?
Abi şu beyaz çizgi var ya, onun üstünde sürmeye çalışın. İp gibi görmek istiyorum sizi. Bir daha bakıyorum arkaya.
Zeytin yardır. Yardır, geri kalıyorsun bak. Bak sen geri kalıyorsun, bu arkadakiler de geri kalıyor. <laughs> Hadi hadi aferin aferin. Aferin patlıcan ne yapıyorsun?
Yorulmak yok, yorulmak yok. Pedallıyoruz.
Devam.
Bakın bana, hiç yorgunluk belirtisi var mı?
İleride hiçbir şey yokmuş, devam edin. <laughs> Hiçbir bok değişmiyormuş.
Doğru yoldayız değil mi? Bir haritadan baksana sen bir. Genel haritadan.
Bende yok ki şey. İşaret yok ki ben.
İşaret değil abi. Genel haritayı aç. Çevre yolunda mıyız ona bak.
Ha. Aynen çevre.
Tamam, buradan ileriden dönüp Luna Park'a geçiş yapacağız. Bu arada trafiğe karıştık. Burada emniyet şeridi yok çünkü. Dikkatli olun. Buradan sola kırmamız lazım. Pardon. Orada biraz trafik kurallarını <laughs> ihlal ettim ama olsun. Siz geçebildiniz mi orayı kazasız belasız?
Geçti geçti, hepsi geçti.
Tamam, sıkıntı yok.
Okan biraz sıkıntı yaşadı ama geçti.
<laughs> Oh, burası kaymak gibi. Burada biraz kaptırabiliriz aşağı doğru. Burada bir tali yol birleşiyor. Dikkat edin. Hemen sağ şeride geçelim tekrar. Emniyet şeridine. Burada durun, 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 durun. Burada bir olay var. Arabaları bozulmuş. Yardım edelim. Merhaba. Arabam mı bozuldu dostum? Tamam, yol yardımı aramana gerek yok ya. Biz hallederiz. Gelin beyler, şuna bir vurduralım. <laughs> Arabayı vurduralım, gelin. <laughs> Evet. Yolda kalan vatandaşlarımıza da yardım ettikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
<laughs>
Hiçbir şey yaşanmadı orada. <clears throat> Zaten bu arada sağ taraftan tren geçiyor. Treni yetişelim. Hatta raylara insek mi ya ileride? Yol bisikletiyle raylara inmeyelim gerçi. İyi oldu ya o arabası bozulmuş olayı.
Asayiş ver Kemal. Problem yok. Mars korkma oğlum, yardır. Dur diye basmadım.
Burası zaten geniş bir yol. 3 şeritli. Emniyet şeridimiz var. Emniyet şeridinden ayrılmadığımız sürece sıkıntı yok. Sanayi bölgesindeyiz şu an.
Patlıcan yavaşla biraz.
Tabelaya bakalım nereye gidiyormuşuz. Cape Catlish'e gidiyoruz. Düz devam edeceğiz yani. Biraz geride mi kaldınız? Yavaşlayayım mı?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Hepiniz beni sırayla geçin.
Tek çizgi, tek çizgi. Bu ne lan böyle?
Ben yavaşlıyorum. Hepiniz sırayla beni geçin. En arkadan süreceğim.
Zeytin.
Biraz da siz çıkın videoda.
Yardır. Yardır.
Düzgünce geçin beni. Çok güzel. Pijamalı arkadaş sen de geçtin. Güzel. Yağmura tutulduk ya bu arada. Yazın ortasında. Haziran'ın ortasında yağmur yağıyor.
Öndeki üçlü yavaşlayın biraz. Arkadakiler geri kaldı. Okan Sığırı ne yapıyorsun ya?
Ben şöyle seni geçeyim.
Niye vuruyorsun kız arkadaşına?
Aramızda bir tane kız arkadaşımız var. Ona da lütfen çarpmayın. Yoruldun mu Melis? <laughs>
<laughs> Mehmet.
Melis yoruldun mu Melis? İlayda.
Birol. Lan el kol yapma.
<laughs>
<laughs> El kol yapma lan bana. Ne yapıyorsun sen?
Birol abi hayırdır ya? Ateş etme, ateş etme, ateş etme.
Öyle el kol yok.
Polis istemiyor.
Öyle el kol yok.
Ateş etme.
Öyle el kol ne yapıyor lan bu?
Ya Murat ateş etme.
Benim yetkim var oğlum.
Hayır.
Ah ah.
<laughs>
<laughs>
Al sana yetki.
Üstüne çıktı bu. Öldü lan adam.
Adam öldürdün.
<laughs> Ben yapmadım oğlum.
Kardeşim durun durun. Adam öldü. Gidiyorsunuz hala. <laughs>
<laughs> Burada bir mesele var.
Cinayet var burada hala siz bisiklet sürüyorsunuz ya.
Şu motoru kaldırın şuradan ya.
Gelin oğlum adama kalp masajı falan yapalım.
Ya gebersin ya, o çarptı bana.
Şu adam öldü. <laughs>
O çarptı oğlum. KTM almış bir de. Kaldırın şunu, çekin kenara ya.
E tamam o zaman adam orada Allah'ından buldu. Biz devam edelim ya.
Eceliyle öldüm. Lan ne yapıyor bu, arabayı motoruma ezdi yaşlı başlı herif.
Hadi hadi tekrar formasyona dönün. Cıvıtmayın.
Devam.
Bir flare gun. Flare gun normal araçların şeyini. Durun burada, sağa giriyoruz. Burada bir mola vereceğiz arkadaşlar. Bir Sprite içeceğim ben. Susuzluğunu dinle. Sprite iç. Sadece 1 dolara Sprite'ımızı alıyoruz. Ve kafaya dikiyoruz. Oh. <laughs> Direkt attı çöpünü.
Arkadaşlar sıraya girelim, sıraya.
Hayvan gibi şey yapmayın.
Sıra var sıra.
<laughs> Sprite sırası. Çocukların dili damağı kurumuş ya.
Yavşıyor lan bu bana.
O kadar pedalladık oğlum, dili damağı kurudu çocukların.
Devam edin. Yetti mola, yetti.
Evet bu kadar mola yeterli diyor.
Alkolik oldu bu, ne içiyor bak.
<laughs> Hop hop içki yasak.
Ben yavaş yavaş kalkıyorum. Şuradan tekrar yola gireceğim.
Devam et. Devam.
Flare atma. İnsanlar rahatsız oluyor.
Yön belirtiyorum.
Onu başta atman yeterli. Bir daha atma ondan.
Yön belirtiyorum.
Evet. Enerjimizi yenilediğimize göre buradan hızlı bir şekilde pedallıyoruz. Tekrar alt sürüş pozisyonuna geçin. Flare atma artık. Kaç kere demem gerekiyor bilmiyorum.
Konuşma. Dememen gerek.
<laughs>
Seni de vurma yetkisine sahibim.
Hayır, yolda gidiyorum yani. Hangi yönü belirtiyorsun bana?
Ya ben ilk daha gitmeden önce belirttim.
Evet, bakalım başka yolda ne maceralar yaşayacağız. Gelmişken bir de suya mı girsek diyorum ya. Şu ileride bir yerde park edelim arkadaşlar. Bir serinleyelim. Şöyle aşağı doğru gelin.
Sezonu açalım.
Aynen, sezonu bir açalım ya. Az önce yağmur yağdı ama yaz yağmuru, o yüzden sıkıntı yok. Hala denize girilebilir.
Hızlan oğlum hızlan.
Buraya park edelim bisikletleri. Aşağı biraz engebeli arazi, oraya bisikleti sokarsak şey yaparız. Lastikleri şey yaparız yani.
<laughs> Görmedin sen olayı.
Hop, görmediğim iyi olmuş.
Okan düştü.
Burada çok güzel bir kamp alanı var. Senin motor sesi çok güzel geliyor yalnız ha. Diye yanaşıyor böyle. Koşun deniz. Kaskı çıkarayım da öyle gireyim dur. <laughs> Inventory, accessory, helmet. Koş. <laughs> Oo, atın. Mavi donunu yanında getirmiş. Oh. Ulan var ya, şu an denize giresim geldi ya. <laughs> Suyu yumrukluyorum. Murat, sen girdin mi suya?
Yok.
Sen girme zaten, sen takım elbise var sende.
Ben asayiş ver Kemal vurun.
Deri montla falan girme sen. <laughs>
Niye durdun? Olay mı var? Mevzu mu var?
Kaskımı takıyorum.
Bu bir şey mi yaptı? Bir şey mi yaptın lan?
Sakin. Sakin ol dur.
Oğlum bak varsa bir şey söyle.
Hayır. <laughs> Adam teslim oluyor.
Elini kolunu titretme, bin bisiklete. Dur lan. Oğlum bu çocuk çok terbiyesiz.
<coughs> Yavrum çıkma yola, atlama yola, pijamalı içeri gir.
Okan.
Çıkmayın emniyet şeridinden.
Okan vuruvereceğim bak. Okan mı bu? Okan aynen. Tak lan kaskını eşşoğlu eşek.
Murat sen bir benzin alacaktın. Birbirinize çarpmayın. Takip mesafesi demiştik. Alo pijamalı.
Ne oldu? Ne yaptı o? Ne yaptı o?
Ya Murat gel asayişi sağla ya.
Arkadaşlar lütfen bir duralım. Ne yaptı o? Hakan sen başı sağla devam et. Sen devam et. Patlıcan gel buraya. Patlıcan sen dur. Gel.
Cezasını ver ya. Nereye gitmiş bak.
Sen ne yaptın? Ne yaptın lan? Burada eşşoğlu eşek bu. Patlıcan ne oldu oğlum? Açsın mikrofonu söylesin. Aç mikrofonu.
Hadi gece oldu ya. Daha Luna Park'a varamadık, gece oldu. <laughs>
Hı. Bir gündür yoldayız ama.
Yani bir gündür yoldayız arkadaşlar ya. Artık yol kenarında durmak yok. Gidene kadar pedallıyoruz. Şurada tabela var, çakmayın ha kafayı. <laughs> Tam emniyet şeridinin üstüne koymuşlar. Bak bak yine önümüze kırdı bir araç orada. Çarptınız mı?
Yok.
Tamam, sıkıntı yok. Ya bisikletlere hiç saygı yok be kardeşim. Oğlum basın biraz gaza ya. Basın ya. Gaz diyorum artık yani, hesap et. <laughs> Kaptır şuradan aşağı, ne var ne yok kaptır. <laughs> Adamın ödü patladı. Evet. 67 kilometrelik performans turumuzun sonuna geldik. Şimdi evimde size birer viski ikram edeceğim. Garaja sokayım ben bisikletimi. Size invite atacağım, bekleyin kapıda. Evet, buradan asansörle evime çıkayım. Tuvaleti hor kullanmayın. <laughs> Özellikle Murat sen.
Sıkarım.
Artık üstünüzü başınızı değiştirebilirsiniz arkadaşlar.
Bana da izin ver.
Günlük kıyafetlerinizi giyin.
Bana invite atmadım.
Atmadım mı? Invite atmışım.
Ben geç geldim biraz.
Bak. Bak tekrar.
Bas shockvoice diyor. Awaiting permission from shockvoice diyor.
Tamam, attım sana.
Girmiyor ama.
Oo Emmo hoş geldin ya. Kaskı çıkaraydın iyiydi ya.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Yüzünü göremedik amına koyayım.
Benim tarzım bu biraz.
<laughs>
O Okan eşeği de burada. Ne yapıyorsun lan?
Oo adam mavi ceket falan klas ya.
Şomar.
Eldivenleri çıkar yalnız ne?
Ya bir yara bandı var mı ya?
<laughs> Şey misin amına koyayım?
Şu dirsek tarafında çok kötü hasar var.
Bir kruveze konyak açmışım.
Ofisimde içiyorum. Ofisimde.
Oğlum benimkinin kafa trilyon oldu ha siz gelene kadar.
İkiz olduk yine abi.
Çekil de biz de çek.
Ve özür diliyorum. Benim bir hatam olursa ben özür diliyorum. <laughs>
Aa, çok geçmiş olsun ya.
Bien mieux qu'être mal accompagné. Pas vrai, où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, c'est ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts.